Lenora Tarot Astro'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle İkizler Burcu'nun açılımını yapacağız. Bakalım önümüzdeki süreçte İkizler Burcu size neler bekliyor? Burcunuz, yükselen burcunuz veya ay burcunuz ikizlerse bu video sizler için olacak arkadaşlar. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Hype yaparak da kanalın öne çıkmasına katkı sağlayabilirsiniz. Kolektif bir bakımdır ve zamansız zamanıdır. Olumlu olanları alın kabul edin. Olumsuz gelenleri de evrene gönderin gitsin. Yorumu aldım, kabul edebil, kabul ettim yazabilir. Olumlamalar, sayı sekansları ve emojiler bırakabilirsiniz. Güzel olumlu enerjileri üzerinize çekmek için yorumlarınız oldukça önemlidir. Şimdi başlayalım bakalım neler gelecek sizlere İkizler Burcu. Kartlarımızı açmaya devam edelim. Özel bakım almak isteyen arkadaşlar Lenora Tarot Astro Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Şu an için yılbaşına kadar bir kampanyamız da var. Düşünen arkadaşlar için üç bakım alana bir bakım bizden hediye olmuş oluyor. Böyle üçlü paket alanlara bir tane hediye olmuş olacak. Başlayalım bakalım neler gelecek. Hem açalım kartlarımızı hem de yorumlamaya da başlayalım. Evet İkizler Burcu. Neler olabilir? Ne gibi gelişmeler olabilir? Nelere dikkat etmelisiniz? Fedakarlık mevzusu geldi. İsteseniz de istemeseniz de bazı e, durumlardan veya konulardan fedakarlık etmek zorunda kalabilirsiniz. İçinizde yoğun bir süre, e, yoğun bir sevgi olduğunu görüyoruz ve sürekli verici bir enerji içerisindesiniz. Olaylara veya durumlara iyimser bakış açısıyla yaklaşıyorsunuz. Fakat sizin bu verdiğiniz emeklere, güzel niyetlere karşılık bulamadığınızda ise bunu hayal kırıklığına getir, hayal kırıklığı olarak gördüğünüz ve bunu da yine kendiniz için bir saplantı haline getirdiğinizi görüyoruz. Yani bu durum sizi çok kırıyor ve üzüyor. Ve yıldızlar kartı, olacağına inandığınız ve istediğiniz bir niyetiniz, arzunuzun olduğu, olduğunu görüyoruz. Bu konu açısından şanslı bir zamanlamadasınız, şanslı bir süreçtesiniz. Umut vaat eden bir durum olduğu görünüyor bu dileğiniz, istediğiniz her ne ise. Ve kapı kartımız gelmiş. Evet, bu karmaşıklığın üstesinden gelmek için sıkıca tuttuğunuz o kapıyı açmalı, uyum sağlayabilmelisiniz, yeni bakış açıları kazanın. Şimdi perspektifinizi değiştirin diyor kartlarımız. Eğer ki bir süredir halledemediğiniz bir mevzunuz varsa hayatınızda, bu mevzunuzla ilgili bakış açınızı değiştirdiğinizde, perspektifinizi değiştirdiğinizde durumları daha kolay çözebilir bir hale getireceğinizi söylüyor kartımız.
Bunun dışında kökünden e, sökülen kartımız gelmiş. Size artık faydası olmadığını düşündüğünüz, size yaramadığını düşündüğünüz, hatta belki sizin önünüzde artık bir engel e, vazifesi gören kişi veya bir durum, bir alışkanlığınız varsa geçmişten bugüne taşıdığınız o alışkanlığınızı bırakıyorsunuz. Eğer ki bu bir kişi ise o kişiyi artık bırakıp uzaklaşıyorsunuz İkizler Burcu. Bunun dışında egonun kontrolü ele almasına izin verme diyor kartımız. Eğer ki bazı konularla ilgili egolarınız ön plandaysa karar alırken egolarınız sizi yönetiyorsa evet egonuzun sizi yönetmesine izin vermeyin diyor İkizler Burcu. Ve aşka odaklan demiş. İnsanların kusurlarını görmek kolaydır. Hayatınızdaki insanın olumlu özelliklerini düşünün. Sevgiye odaklanmak var olan olumsuzlukları dönüştürecektir. Şimdi partneri olan ikizler burçları için, şimdi partnerinizle belli başlı bazı konularla ilgili problemler yaşıyor olabilirsiniz. Kartımız diyor ki, olumsuz yönleri, yani zıtlaştığınız e, durumları düşünmek yerine uyumlandığınız, olumlu olan, e, anlaşabile, anlaşabildiğiniz e, durumları düşünürseniz, yani bu ilişkinin pozitif yanlarını düşünürseniz bu sizin için e, daha iyi olacaktır. Çünkü insanların kusurlarını e, görmek kolaydır. Bunu söylüyor. Sevgiye odaklanarak olumsuzlukları dönüştürebilirsiniz demiş kartımız. Evet, benim bir ilişkim yok diyen bir ikizler burcu iseniz, yine aynı şekilde etrafınızdaki insanlarda belki çok mükemmelliyetçi bir yapıda olmanızdan da kaynaklı olarak etrafınızdaki insanlarda sürekli bir kusur arıyor olabilirsiniz ya da yeni tanıştığınız insanlar diyelim. E, yok ya şunun işte şöyle bir huyu var, ay işte bu da böyle, bak şu da şöyle, hiç anlaşamam ben bununla, ben bununla hiç geçinemem. Böyle bir ön yargıyla böyle bir direkt hani direkt olumsuz e, <laughs> özelliğine odaklanıyor olabilirsiniz. Gerek bir partner adayı olsun, gerek bir arkadaş niteliğinde birisi olsun. Fakat e, kartımız bunu ima ediyor. İnsanların biraz olumlu e, yanlarını görmeye çalışabilirsiniz. Olumsuz yanlarını görmektense. Evet, başka neler var? Büyücü kartımız gelmiş. Bilgi Süleyman Krallığı'nın mührüdür. Bir şeyleri değiştirme, dönüştürme veya bir süredir olumsuz giden bir mevzunuz varsa bunu yoluna sokabilmeyle ilgili bütün marifetinizi, hünerinizi kullanacağınızı görüyoruz. İletişim konusunda da gayet güçlü olacaksınız. Sağlam iletişimler kurabilir, insanları ikna etme kabiliyetiniz yüksek olabilir bu aralar İkizler Burcu.
Ve hayaller kartı gelmiş. Hayallerinden asla vazgeçme. Peşinden gidecek gücün varsa da hayallerimiz gerçek olur. Evet, hayalinizi, hayalini kurduğunuz her ne varsa, geleceğe dair belki bir isteğiniz, arzunuz veya bir şeylere sahip olma isteği gibi. Bu hayallerden vazgeçmemenizi söylüyor. Çünkü eğer ki vazgeçmezseniz elinde sonunda siz bu hayalleri gerçekleştirebilirsiniz İkizler Burcu. Kartlarımızı çekmeye devam edelim bakalım. Evet, iş ve kariyer hayatınızla ilgili olarak yatırımlarınız önem taşıyor. Yani nereye yatırım yaptığınıza dikkat etmelisiniz. E, hedefler, belirsizlikler ve tasarruf durumları ön planda. Evet, kariyer ve iş hayatınızla alakalı olarak eğitiminize yatırım yaparken gelecek için de büyük planlar yapın, hesaplı riskler alın ama kendinizi güvenceye alacak kadar bir şeyler bırakın. Yani yeni bir şeylere girişebilirsiniz. Mesela ya şuraya bir yatırım yapsam hani belki güzel getiriler elde ederim dediğiniz bir şeylere yatırım yapmak isteyebilirsiniz. Yani geleceğe yönelik ondan fayda sağlayabileceğinizi, sizin için hayırlı olacağını düşündüğünüz bir şeylere yatırım yapmak iste- isteyebilirsiniz. Fakat diyor ki yatırım yaparken de mümkünse riskleri de göz önünde alın. Elinizde avucunuzda ne varsa hepsini yatırmayın. En azından biraz da olsa e, elinizde e, bir kısmını tutun. Hepsini harcamayın diyor. Bu bir eğitime harcayacağınız para da olabilir. Ee, yine bir işle alakalı da olabilir. Var olan varlığınızı artırmak adına da bir girişimde bulunabilirsiniz. Fakat burada olan, önemli olan nokta dikkatli hareket etmeniz ve riskleri de göze almanız, ona göre e, davranmanız. Bunlar önemli olacak. Hmm, devam edelim bakalım. Evet, klasik tarotlarımızı da açıyoruz. Şimdi yorumlayacağız onları da. Evet İkizler Burcu, şunu söyleyebiliriz. Zaten az önce de yine kartımızda belirtmişti. Size artık yaramayan, sizin için olumsuz bir faktör olarak hayatınızda bir engel gibi duran bir kötü alışkanlığınız, bir bağımlılığınız veya geçmişten bugüne getirdiğiniz bir kişi, size yaramayan, size sizin diğer ilişkilerinizi belki kötü anlamda etkileyen bir kişi, bir durum veya işte alışkanlıklarınız. Bunlardan vazgeçmeyle alakalı bir aydınlanma yaşayacağınız görünüyor. Yani kendi içinize çekilip ya şu şöyle bir bağımlılığım var, şöyle bir alışkanlığım var ama ben bunu artık bir şekilde işte kontrol etmeliyim veya hayatımdan çıkartmalıyım. Bana bir faydası yok, bana bir bana daha çok işte zararı var. İşte şöyle etkiliyor, işte Hayatımı böyle kötü etkiliyor, şöyle kötü etkiliyor diye böyle bir kendinizce bir aydınlanma yaşayacaksınız. Yani belki bugüne kadar da farkındaydınız o eski alışkanlığın veya o kişinin size ne kadar zararlı olduğunu. Fakat bir türlü belki kendiniz bunu kabullenemiyordunuz. Fakat diyor ki bu önümüzdeki süreçte bunun daha iyi bir şekilde bir aydınlanmasını yaşayacaksınız. Yani daha çok algılarınız açık olacak ve bu olumsuz alışkanlığınız veya kişi kimse daha kararlı olacaksınız bunu hayatınızdan çıkartma noktasında. Bunu söyleyebiliriz. Bunun dışında hayatınızda bir takım bitişler yaşayabilirsiniz ve bu bitişler sizin canınızı acıtabilir. Yani ne demiştik zaten ilk başta? E, fedakarlıklar yapma, işte sevgi gösterme işte gibi durumlarınız var demiştik. Fakat karşı taraftan bunun aynısını göremediğinizde de ne oluyor? Kendinizi çok fazla hırpalayıp üzülüp, üzülüp bunu bir saplantı haline getirebiliyorsunuz demiştik. Evet, bu kılıçların onlusu da çıkmış. Yani bununla ilgili çok canınız sıkılabilir. Bir ihanetine uğrayabilirsiniz. Sevdiğiniz bir dostunuzun veya partnerinizin hayatınızda işte çok yardımcı olduğunuz, belki fedakarlıklar yaptığınız birinden bir ihanet e, göre, görebilirsiniz. Evet, bir şeylerin sonunun acı bir şekilde bitmesi ve sonlanması durumu olabilir. E, hayatınızda bir yönü, e, yenilgi veya olumsuz bir şekilde sonuçlanan bir mevzu olabilir burada e, İkizler Burcu. Fakat siz o kadar olgunca davranacaksınız ki bu e, yıkımın ardından çok güçlü, çok olgun bir şekilde davranıp bu süreci hızlıca atlatabileceğinizi görüyoruz. Çünkü siz e, bolluk bereket enerjiniz yüksek, bir şeyleri yapabilme gücünüz yüksek, yetenekli, kabiliyetli. Yani bir şeyde böyle takılıp e, kalan, tamam bittim artık ben, bütün baş, dünya başıma yıkıldı enerjisi değil de o enerjide çok kısa bir süre duracağınızı söyleyebiliriz. Yani hemen atlatacaksınız, hemen kendinizi topar, toparlayacaksınız ve belki eskisinden bile daha güçlü bir konuma ve pozisyona gelebilirsiniz. Bunu kendinize hatta bir hırs bile yapabilirsiniz. Bunu görüyoruz İkizler Burcu. Bunun dışında hayatınızdaki belirsiz süreçler sizi zorlayabilir. Hareketlerinizde kısıtlanmışlık hissi yaratabilir. Yani şu olayın bir çözülse de ben de ona göre bir şeyler yapsam dediğiniz mevzularınız olabilir ve bu belirsiz durumlar sizin canınızı sıkıp keyfinizi kaçırabilir. Hatta bazı bilinçaltı korkuları, kabuslar görme gibi durumlarda yaşayabilirsiniz. Sürekli bir endişe ve kaygı e, hissiyatından dolayı. Fakat bu belirsiz süreçlerinizin de yine bir şekilde çözüleceği, ardından sizin çok hızlı bir hamle yapacağınız görünüyor. Yani şu belirsizlik kalkar kalkmaz siz hemen e, hamleye geçeceksiniz. Belli ki bu belirsiz de olsa durumlar, siz her türlü ihtimali düşünmüşsünüz. İşte şöyle sonuçlanırsa böyle yapacağım, İşte sonuç böyle olursa da böyle yapacağım diye daha önceden zaten bunun planını kendinizce yapmış olabilirsiniz İkizler Burcu. Ve dediğim gibi bir netlik gördüğünüz anda hemen o aklınızdaki planı eyleme dökeceğinizi görüyoruz. Ve bu sizin iyiliğinize olacak. Çünkü bütün hedeflerinize, niyetlerinize, isteğiniz, arzunuz, dileğiniz neyse bu konuyla ilgili ona ulaşacaksınız. Yani bu yapacağınız hamle işe yarayacak. Neyi planlayıp neyi, nasıl bir hamle yapmayı düşünüyorsanız yaptığınız hamle işe yarayacak. Ee, ve bundan keyif alacaksınız. Hayatınızda bir iyileşme sürecine girebilirsiniz, bir yenilenmeye girebilirsiniz. Pozitif bir süreç başlayacak diyebiliriz. Bazı insanlara karşı sınırlarınızı çekebilirsiniz. İşte benim belli sınırlarım var. Sen bana böyle davranamazsın ya da sen bana böyle yapamazsın. Ben adaletten yanayım, ya bana adil ol ya da hiç gelme diyebilirsiniz. Yani çevrenizdeki insanlardan bir saygı görme bekleyeceksiniz. Bir sınır çekeceksiniz. Evet, onlardan saygı görmek, sevgi görmek, hak ettiğiniz neyse onu görmek isteyeceksiniz. Adil davranışlar bekleyeceksiniz etrafınızdaki insanlardan. Bunu söyleyebiliriz. Bunun dışındaysa evet, yine bir bitiş geldi. Hayatınızda artık bir döngü tamamen bitebilir. Tamamen yepyeni bir hayata başlayabilirsiniz. Fakat bu yeni hayata geçerken zorlanmayacağınızı görüyoruz. Ve bu, bu açılımda da yine iki kere gelen kartlar oluyor bazen farklı destelerden biliyorsunuz. Yine büyücü kartımız da iki kere geldi. Yani durum şu ki siz bu olaydan çok güzel bir güçlenerek çıkışınız var. Bu biten giden neyse hayatınızda çok güçlü bir şekilde çıkıyorsunuz. Bir şeyleri yoluna sokabileceksiniz. İnsanlarla dediğim gibi iletişiminiz güçlü olacak. İkna etme özelliğiniz güzel olacak. Bir şeyleri toparlayabilme şansınız olacak ya da artık öldü bitti dediğiniz o şeyin ardından tam tersi yepyeni temiz bir sayfa açmakta, güzellikler yaratmakta hiç de zorluk çekeceğinizi görmüyorum İkizler Burcu. Bunun dışında bir sessizlik, içinize e, dönme olaylarınız olabilir. Bazı planlarınızı ve isteklerinizi çevrenizdeki insanlardan e, saklama ihtiyacı duyabilirsiniz. Çünkü çok da güvenmeyebilirsiniz çevrenizdeki insanlara. O nedenle şu işi bir hallolsun da o zamana kadar en azından bir gizli tutayım, bir saklı tutayım Kimse bilmese de olur deyip sessizliğinize çekilip kendi içinizde kararları almaya çalışacağınızı görüyoruz. Yani hayatınızı ve yaptığınız planlarınız her neyse bunları saklayacaksınız İkizler Burcu. Ve sonrasında da güzel bir fırsat elde edeceğiniz görünüyor. Güzel bir kısmet, fırsat size doğru geliyor İkizler Burcu. Bu duygusal anlamda yeni bir partner adayının size bir teklif sunması olabileceği gibi bir yeni bir flört başlangıcı ya da bir ilişki başlangıcı olabileceği gibi sizi farklı bir anlamda mutlu edecek herhangi bir teklif, sürpriz, hediye, jest de görebilirsiniz birilerinden. Ama duygusal anlamda mutlu oluyorsunuz ve bir kısmet, bir bereket enerjisi de oluyor. Mesela diyelim ki hiç beklemediğiniz yerden bir para geçti elinizde. Bu da sizi gayet memnun edecek, mutlu edecek bir harekettir mesela. Böyle de düşünebiliriz. Bunun dışında yeni başlangıçlara oldukça açık, açıksınız. Risk almaya açıksınız, yeni başlangıçlara açıksınız. Cesur olduğunuzu görüyoruz. Yeni bir sayfa açmak isteyeceksiniz hayatınızda. Bir süredir e, yapmak istediğiniz bir seyahat planı falan varsa bunları e, yapmaya karar verebilirsiniz. Evet, bazı riskler de var ama olsun, ben yine de canım nasıl istiyorsa öyle davranacağım diyebilirsiniz. Alacağınız kararlarda daha özgürlükçü hareket edeceğinizi görüyoruz. E, çevrenizdeki insanların görüşlerini değil de başkalarının ne dediğini değil de kendi isteklerinize önem vereceğinizi ve hayatınızı sıfırdan başlatma isteğine gireceğinizi görüyoruz. Bunun dışında aranızın bozuk olduğu insanlar varsa veya bir kişi, bu kişiyle tekrardan bir araya gelip bir görüşme, bir buluşma, tekrardan eğer bir iş ortağıysa o iş üzerine tekrardan bir görüşme ve o işi yeniden yapma kararı alma veya birlikte çalışma kararı alma gibi durumlarınız olabileceği gibi bir ilişkiniz varsa, bitmiş bir ilişkiniz ya da dargın küs olduğunuz partneriniz varsa bu kişiyle de yeniden bir barışıp bir anlaşmaya, bir uyuma gireceğinizi de söyleyebiliriz. Mesela anlaşamadığınız bir mevzu vardır. Az önce de kartımız demişti. Anlaşamadığınız bir mevzu vardır. Aslında güzeldir her şey ama bir mevzuda bir türlü anlaşamıyorsunuzdur. İşte o mevzuda artık anlaşacaksınız. Bu bir partnerse de bu şekilde, bu bir iş ortağı veya arkadaş veya aile bireyi ise yine aynı şekilde. Fakat bu uyumsuzluklar giderilecek. Bunu görüyoruz. Uyumsuzluklar giderilecek. Ee, çok güzel birlikler, beraberlikler olacağını görüyoruz. Ee, İkizler Burcu. Zaten sizin konuşma yeteneğiniz, iletişiminiz de bu dönemde yine güçlü olacak demiştik. İkna yeteneğiniz de güçlü olacak. Bu da tabii ki e, insan ilişkilerinizde de kolayca anlaşmalar yapabilmenize katkı sağlayacaktır. Evet, bunun dışında yine hayatınızda bazı süreçlerle ve durumlarla bir çaba harcadığınızı ve engellerle uğraştığınızı görüyoruz. Evet, sürekli önünüze problem çıkartan, hayatınızda sürekli huzursuzluklara sebep olan bazı insanlar olabilir veya rakip enerjiler olabilir çevrenizde. Fakat siz bunlara karşı bir üstünlük kazanacağınızı yine görüyoruz. Evet, bu barışma, buluşma, yeniden bir araya gelme, dediğim gibi insanlarla olan ilişkilerinizi toparlama anlamında üçlü ve ikili vadeler önem taşımaktadır. Bunu da söyleyebiliriz. Evet, İkizler Burcu açılımınız bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın İkizler Burçları.